Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle lol bebek açıyoruz. Lol bebeğimiz hazır.
Ben açacağım ama.
Ama dur Lia ya, dur bir. Bu bir hazır lol bebek. İçindeki paketleri yok. Biz kendimiz açacağız. Hadi açalım.
Evet, ben
Ama bak Lia, hep lol bebeği alıp göstermek yok. Dur be.
Tamam.
İnşallah hepsi dökülmez. Ay giriyoruz. Ah! Bu ne? Dur Lia. Önce bir tanıtacağım. Dur.
Pony, pony.
Pony de mi varmış? Çok değişik böyle.
Pony.
Kurmalı oyuncak. Bakalım.
Alın bakın.
Aa, Pony çok tatlı.
Pony çok tatlı, evet.
Kelebekli uçuyor. Aynı oyuncaktakiler gibi.
Evet, oyuncaktakiler gibi.
Çok güzelmiş. Çok güzel. Kurmalı oyuncak ve pony. Çok yakıştı. O ne? Aa, Mickey Mouse gördük. Ben kendisini çok seviyorum ama hiç filmlerini izlememiştim daha önce. Çok tatlı bir.
Ay bak ne çıktı gördün mü?
Durmuyor. Ay, neyse. Bu bir peri kızı. Çok tatlıymış.
Pili kız, evet. Pili kız.
Çok güzel saçları dolmuş gibi saçları oyuncaklar. Evet. Aha. Ne bulduk? Şirineyi.
<laughs>
Elinde tabii ki her zaman vazosu olur arkadaşlar.
Evet. Vazası.
Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle bir kırmızı yani. Çok güzel şirinimiz var. O ne? Aa, bir nerede ya?
Korku şirin.
<laughs> Anlamadım. Aa, korkmuş şirinim. Hadi iç bunu.
Aha.
Daha sonra sizlerle birlikte evcilik oynayacağız. Bu ne? İnanmıyorum. İçinden silah çıktı. Hiç güzel değilmiş bu. <laughs> Getir hadi başka getir.
Ah.
Lol bebe getirme. Anne.
Çin.
Dur.
Çin.
Lol bebeğin çıngarı mı? Lol bebek oyuncakçı mı acaba? Bilmiyorum.
Top.
Top gibi. Top değil ya. Çıngırak. Çok değişik. Çok yakıştım. Şöyle oyuncaklarımız.
Bak
Versen bana başka ver. Bu ne ya? <laughs> Hiç anlamadım. Bilenleriniz varsa yorumlarda yazın. Bu neymiş ya?
şimdi sütünü.
Versin. Lol bebeğin setini bulduk. Parlak gümüş pembeli. Bu ne? Artık kendimizi döndürelim kutuyu.
Evet.
Lol bebek. Bulduk lol bebek.
Ya bebek.
Üst yokmuş. Hiç hoş değil.
Çok güzel. Şimdi sizlerle evcilik oynayacağız. Önce oyuncakları gösterelim yakından. Lol bebeğim otur sen. Dur kutuya getir, başka oturamaz. Oyuncakları yanına koyalım neler çıktığını. Evcilik oynayacağız şimdi sizlerle. Bakalım bu neymiş?
Kalp.
Dur bakayım. Hayır hayır.
Bu kalp.
Tamam kalp de. <laughs> Ya alamıyorum. Kameradan bakınca. Arkadaşlar şimdi içindeki kalan bunun çıkanlar bunlar. Ve şimdi sizlerle evcilik oynayacağız. Bakayım neymiş bu? Neymiş? <gasps> Bu oyuncakçı lol bebek. Oyuncakçı lol bebek ilk defa çıktı. Zaten bu kadar oyuncaklarla yani şey olmasa, oyuncakçı olmasa.
Aferin.
Hadi şimdi oyuncakları dizelim.
Bakayım.
Hemen evciliğimize başlayalım. Hadi önce bu oyuncakları gidelim dizelim. Nereye? Burası oyuncakçı olsun.
Aa, ben kalkmak istiyorum.
Dur önce oyuncak. Burası oyuncakçı olsun sizin görebileceğiniz şekilde.
Tamam oyuncakçı.
Dur Lia. Hayır Lia, o oyuncakçı işte. Burası oyuncakçı yerimiz. Tam gösteremedim. Sen böyle yaptın kamerayı. Ponicik. Kameradan ben bakıyorum. Ver bebe. Hadi akşam olmuş, hemen yatağıma gireyim. Ay yatıyorum. Ay sabah olmuş. Hemen gideyim.
Ben yürüteceğim.
Tamam ama önce gitsin. Hadi yemek yiyelim. Tabağımız şurası. Hadi yemeğimizi yiyelim. Ay tuvaletim geldi. Tuvalete gideceğim.
Bulasın.
Ver Lia şimdi bana ver.
Tamam.
Ver Lia. Lia lütfen ver. Ay, hadi hemen gideyim de oyuncakçıya geç kalacağım.
Ben yürüteceğim.
Dur Lia. Dur gardırobu şuraya koyayım. Köylü bebek otur. Ay oyuncakçıya geldim. Oyuncakçı diye bak. Oyuncakçı, oyuncakçı, oyuncak ister misiniz? Alabilirsiniz onu. 1 lira. Verir misiniz 1 lira? Hadi. Teşekkürler. Başka istediğiniz var mı? Ben şöyle. Ne? Anne mi? Ay bir boronumu buraya koymuşum. Ay bir boronumu mu? Tamam alabilirsiniz. 100 lira verin. 100 lira. Tamam. Hepsini mi alacaksınız? Tamam. Ay bayağı para kazandım. <laughs> 100 lira. <laughs> Çok değil ama olsun, bana yeterli.
Alamam. Alamaz.
Teşekkürler. Hadi bay bay. Ben gittim.
Ay, bugün bayağı para kazandım. Ay ne yapsam acaba bu parayla? 100 lirayla ne yapsam ya? Üf ya canım çok çok sıkılıyor. Bir dışarıya gideyim, bir gezmeye gideyim. Belki bir şey almak isterim. Ah. <laughs> Oyuncaklarımı da müşteriye verdim. Çok eğleniyor. Neyse ben gittim. Hemen mağazaya gireyim. İnanmıyorum, kamera koymuşlar. Neyse, haksızlık yapmam ki. Ah çok güzel bir şey varmış şurada. Bu ne kadar güzel bir kutu. Sizin mi efendim?
Hı?
Hem peki ben alabilir miyim?
Ama evet.
Üstünde de ne güzel oyuncaklar varmış. Ben bunu alıyorum. Kaç lira tanesi?
Bir. Al.
1 lira mı?
Çok güzel.
Çok güzelmiş. Teşekkürler. Verin hadi. Ver hadi.
Yaz.
Ay çok güzel Mickey Mouse oyuncakçıya geldim mağazaya dedim de.
Alabilirsin.
1 lira. Çok da ucuz aldım. <laughs> Oyuncakları çok severim. Ay burada bir bakkal sepeti falan yok mu efendim?
Yok.
Sen bir getirir misin efendim?
Tamam. Tamam.
Sen bir odadan getir.
Alabilirsin bu sütü.
Tamam, ben buradan seçerim. Sen git bir tane bana araba getir, yoksa alamam.
Tamam.